Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Ben aslında kısa bir video yapmak istiyorum. Bu videoda bir yazılım mühendisi olarak e, günümün nasıl geçtiğinden bahsedeceğim. E, tabii bu kişiden kişiye değişebilir doğal olarak. Ben e, günlerimi bir gün öncesinden planlıyorum. Yani ya- yarın bunları yapmayı planlıyorum şeklinde günümü planlıyorum. Bu şekilde e, çok daha iyi performans gösterdiğimi düşünüyorum. Genelde o gün içerisinde on beş saatim oluyor. sekiz yirmi üç arası. sekizde kalkıp yirmi üçte yatıyorum yani. yirmi üç tabii yirmi üçün sonlarına doğru yatıyorum. Ee, genelde de on üç, on dört gibi, on üç, on dört, on beş yani istediğim gibi planladığım gibi geçiyor ve çok da benzer geçiyor aslında günlerim. Ee, hafta içi şöyle oluyor. sekizde kalkıyorum. Ee, çok kahvaltıya pek zamanım olmadığı için hızlıca işte yulaf, ee, çok bir, bir kaşık, hani şey kaşığı değil de kutudan gelen kaşık değil de e, yemek kaşığı protein tozu, belki beş beş on gram protein vardır yani içinde. Ee, yine bir yemek kaşığı fıstık ezmesi, iki e, parça, iki kare parçası çikolata, e, full paket değil. Ee, buna süt döküp bunu yiyorum her gün. Ee, kolayıma gidiyor çünkü. Bazen sıkılıyorum, yalan olmasın. Sonra e, YouTube'dan hemen bir Almanca. YouTube'da da şunu takip ediyorum. Önceden Duolingo yapıyordum ama Duolingo'yu mesela dört senedir yapıyorum. O kadar da faydalı olmadığına karar verdim. Onun yerine değiştim, değiştirdim programımı. E, bunu izliyorum şimdilik. İşte A bir, A iki, B bir, B iki diye gidiyor. E, altmış altı video var. Beğendim içeriğini. Bunu da bir, bir süredir takip ediyorum gördüğünüz üzere. E, on gün falan oldu, orada yedi açık kaldı da. E, güzel. Ondan sonra yirmi dakikada kitap okuyorum. Bu kitaplar genelde e, benim kişiliğimi de geliştirecek şeyler olmasına dikkat ediyorum. Özellikle felsefeyi seviyorum. E, örneğin şu an e, Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler e, kitabını okuyorum. Meditations olarak da geçiyor. Bunu e, Medium'da paylaşıyorum. E, paylaş yani yazıyorum yazıyorum. E, örneğin Türkçe ise işte okuduğum kitap Türkçe yazıp İngilizce çeviriyorum. İngilizce ise işte İngilizce yazıp Türkçe çeviriyorum ki hani kendim özgün olsun ee, diye bir uğraşım var. Sonra bunları da paylaşıyorum. Ki hani hem kendime not oluyor hem de e, geri dönüp bakabildiğim hem de e, diğer insanlarla da paylaşabiliyorum. Güzel oluyor. E, buna dikkat ediyorum çünkü sadece kendi alanımda, yani işle ilgili, kendi işimle ilgili şeyleri çalışmanın e, kişisel gelişimim için yeterli olmadığını düşünüyorum. Ve hani doğru kararlar alabilmek için bunlara dikkat ediyorum diyeyim çok uzatmadan. E, A I daily'm oluyor. Ben şu an e, yapay zeka ve yazılım takımında iki tarafta da yaz- yarı zamanlı çalışıyorum. A I, A I'nin daily'si oluyor. Daily'de de şöyle olur. Bütün takım üyeleri bir araya gelir. Dün ne yaptın? E, bugün ne yapacağım? Söylenir ve herhangi birine sözü bırakırsın. E, bu genelde sprint Agile olaylarının bir parçası. Daha sonra hemen ardından da yazılım tarafına giriyorum. E, sonrasında iki saat e, iş yapıyorum öğlene kadar, artık neyse görevim. on ikide yemeğimi yiyorum. Genelde yemeğimi dışarıdan söylüyorum yine zamanım olmadığı için. E, ama e, ev yemeği söylemeye dikkat ediyorum. E, sonrasında bir çamaşır, bulaşık gibi ev görevlerini ben evde çal- evden çalıştığım için yerine getiriyorum. İşte çamaşırları çamaşır makinesi atıp sonra bittiğinde de çıkarıp asmak gibi bir görev, aslında çok zor bir şey değil. Sonrasında bulaşıkta da çamaşır makine, e, bulaşık makinesini dizme ya da yıkama gibi bir iş oluyor. Hemen ardından da duş alıyorum. Genelde de saat on üç olmuş oluyor. Pek bir dinlenme olmuyor. Sonrasında da ama zihin olarak dinlenmiş oluyorum. on sekize kadar da yine işimi gerçekleştiriyorum. Bir gün içerisinde üç dört tane toplantı olabiliyor. Ee, toplantılardan bulduğum zaman da çalışıyorum. Böyle bir e, yapı var. on sekizde e, iki günde bir spora gidiyorum. Bu çok önemli. Yazılımcılar için de önemli olduğunu düşünüyorum. Çoğu kişinin uygulamadığını düşünüyorum. E, spor yapmazsanız herhangi bir şey olabilir. Ve ben e, ağırlık kaldırıyorum. Fitness yani. E, spor yapmazsanız boyun ağrıları, bel ağrıları olabiliyor. Mesela ben ilk uzun süreli çalışmalara başladığımda üniversitedeyken işte on saat, on bir saat oturuyordum. Hem hem kalkmadan mola yapıyordum masa başından hem de spor yapmıyordum. Bir süre sonra belimi falan bayağı kötü sakatlamıştım. Ee, bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda stres için iyi, uykunuzu arttırır, öğrenme yeteneklerinizi arttırır vesaire. O yüzden öneriyorum deyip bir sonrakine geçelim. Geldiğimde evden hemen bir basit yemeğim olur. Ee, her zaman aşağı yukarı aynı şeyi yiyorum. Ee, işte salatalık, domates, ton balığı, işte mayonez, ranch sos, hardal. Ee, bir de işte üç dilim ekmek yapıyorum. Onu yer, anime izlerken de e, onu yiyorum. Animede de uzun soluklu şeyleri tercih ediyorum. Şu an mesela Naruto'nun işte Naruto'nun en başından başladım. Shippuden'in üç yüz küsürlü bölümlerindeyim. E, orada da bunu tercih ediyorum çünkü karakterler bir böyle bütünleşiyorsunuz. O karakter farklı karakterlerin hikayeleri oluyor. Yani çok daha büyük bir yapım şey gibi düşünün. Hani evet indie oyunlar oynayabilirim. on iki bölümlük animeler izleyebilirim ama böyle Yani G- GTA beşi böyle özümlemek bilmiyorum. Ee, yani büyük animeleri izliyorum. Ee, şeyleri atlıyorum tabii. Filler'ları atlıyorum. O kadar da değil. <laughs> Diyelim. Ee, oyun. Oyunda da bir saat e, Valorant oynuyorum. Hem daha basit C S G O'ya göre, hem refleksler açısından iyi, hem koordinasyon, işte strateji gibi olabilir. Onlar oraya gitti, işte map'ten bunu gördüm vesaire. Bir böyle ee, nasıl diyeyim, bir insan heyecanlanıyor, bir işte açılıyor diyeyim. Sonrasında e, eğer o gün spor günü ise master'a çalışamıyorum, zamanım kalmıyor ama spor günü değilse, yani iki günden bir diğeri ise e, iki saat master bakmaya çalışıyorum. Bu arada e, International University of Applied Science, Science'da Artificial Intelligence Master'ına başladım. Ve ona da genelde aslında hafta sonları işte sekiz on saat bakıyorum her gün. Ee, iki, iki günde bir de iki saat ayırıyorum ki çok da soğumayayım. Sonrasında bir iki saat dokuz on arası bir sosyalleşme ee, ya vakit ayırıyorum ya arkadaşlarım ya kız arkadaşımla sohbet ediyorum. Ee, ki sosyalleşmede bir ihtiyaç tabii ki. Gün içerisinde işle ilgili konuştuğunuz için onda çok sosyalleşme gibi olmuyor. Ee, en sonda Specs. Specs de şu. Master'da bana ay, Almanca verdiler. Bu arada e, İngilizceniz tam oturtmadıysanız, C seviye İngilizceniz yoksa İngilizceye odaklanmanızı öneririm. Çok daha faydalı olacaktır. Daha sonra bir sonraki dilinize, ikinci yabancı dilinize geçin. Yabancı dil yani bir amaç uğruna da yapabilirsiniz. Ee, İngilizceden hariç konuşuyorum. İngilizce muhakkak bilmeniz lazım. Ee, ama onun dışında bilişsel yeteneğinizi arttıracak e, çok zevkli bir şey olduğunu düşünüyorum bir dil öğrenmenin. Yani o dilin aslında o dilde düşünüyorsunuz. Mesela farklı bir dilde konuşmaya başladığınızda karakteriniz farklı olabiliyor. Çok garip bir şey yani, anlatılmaz yaşanır bir şey. Herkese öneriyorum. E, bu sitede de çok ilginç bir anlatım şekli var. E, gösteremeyeceğim. Çünkü sıkıntı olabilir. Hani şey açısından, copyright açısından. Ee, şöyle oluyor. İşte boşluk da olur vesaire bildiğiniz şeyler ama hani siz öncesinde hiçbir eğitim yok. Siz o an öğreniyorsunuz yapmaya çalışarak. O da çok inanılmaz bir şekilde faydalı olduğunu gördüm yeni yeni. Onu da iki haftadır uyguluyorum. E, sonrasında da uyku. Uykuda da tabii ki artık vücudu yavaşlatmak için e, genelde sakin şeyler izliyorum. İşte bu aralar demir dövme <laughs> videoları izliyorum. O benim uykumu getiriyor niyeyse. Her zaman değişiyor. E, neyi unuttum diye bakıyorum.
Yani günümü puanlıyorum demiştim. Orada aslında çıkarımlar oluyor. Mesela bir geçen gün yedi aldı mesela günüm. Normalde hiç olmaz. on üç, on dört, on beş. on beş üstünden. yedi aldı. Onunla ilgili çıkarım yaptım. İşte şundan oldu, bundan oldu. Şunu şöyle yap, bunu ya, böyle yap diye. Ee, böyle yaparsanız aslında bütün günlerinizi full farkında olursunuz. Zamanımı nereye harcıyorum? Çünkü zaman çok önemli bir e, kaynağınız. Hatta en önemli kaynağınız diyebilirim. Ee, bu tarz bir yaklaşım uygularsanız daha mutlu olacağınızı ve daha başarılı olacağınızı düşünüyorum. Yine bir sorunuz olursa e, iletişime geçebilirsiniz. Bu arada hafta sonundan bahsetmedim. Hafta sonunda yapay zeka oluyor. Yani bu aynı programı düşünün. İş yerine <clears throat> yapay zeka e, master'ım geliyor. Master'ı çalışıyorum. Onun dışında bakıyorum. Çoğu aynı yani. Evet, birebir aynı neredeyse. Ee, benim programım böyle. Farklı mühendislerin farklı programları olabilir. Ee, yine a, iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.